Dur bir Anlatayım'ın 21.
Dur bir Anlatayım'ın 21.
bölümüne hoş geldiniz.
bölümüne hoş geldiniz.
Evet, bugün ne konuşuyoruz? Aslında konuşmuyoruz. Oyun gibi bir şey yapacağız bugün.
Aynen.
Belki biliyorsunuzdur. Prenses muamelesi ve olması gereken davranışlar gibi bir durumlar oluyor ilişkilerde. Biz de dedik ki neden biz de bunu <laughs> yorumlamayalım kendi aramızda. O yüzden bazı cümleler hakkında yorum yapacağız, kendi fikirlerimiz hakkında.
Aynen öyle. Yani zaten muhtemelen hepsine olması gerekiyor abi falan diyeceğiz ama dur bakalım.
<laughs> O zaman başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Senin için kapıyı açması.
Arabanın kapısını. Üf, yani ya benim elim kolum var yani, açmasa da olur ya.
Gerek yok bence yani.
Yani bu çok böyle prenses hissetmek isteyen hanımefendilerin istediği bir şey.
Evet.
Kimse yapmadı bunu bana. Yapsalar hoşuma gider mi? Belki gider ama yani çok must değil ya bu. Olmasa da olur.
Bence de. Yine ekstrem değil sonuçta. Yani yapılınca güzel hissedersin. Ama bir garip de hissederim. Kimse yapmadı <laughs> sonuçta yani. Kahve siparişini hatırlaması ya da kahve değil. Mesela bir yere gittin. Söyleyeceğin su dışarıdan mı, içeriden mi? Yoksa buzlu mu içiyorsun, buzsuz mu içiyorsun bir şeyi falan filan hatırlaması.
<laughs> Yani hoşuma gider tabii ki de, hani ilgilendiğini gösterir de.
Yani zorunda değil.
O gün boğazım, evet değil yani. O gün boğazım ağrıyordur. Dışarıdan içesim gelir yani. Hani bunu da aa sen bak hatırlamadın demem yani.
Yani ama prenses muamelesi mi? İyi bir insan oluşu ve sana verdiği değeri gösteriyor bence. Yani olması gereken demem. Birazcık prenses bence. Yani sana iyi hissettirmek için yapılıyor.
Evet.
Ben öyle düşünürüm.
Bazıları da ama zaten yukarıdan böyle gelmiş. Gerçekten düşüncelidir. Arkadaşına da böyledir. Flörtüne de böyledir.
Ha tamam, işte o insanın iyiliği.
Hani o okey, o tatlı.
Evet, tatlı, tamam.
Arabayı senin için kışın ısıtması. Sen binmeden önce ısıtıyor.
Bence çok tatlı. Bence prenses muamelesi bu.
Zaten yani evet. Ama yani bilmiyorum ya. Bana her şey zaten olması gerekiyor gibi geliyor. Hani kendi de üşüyecek ya.
Ya tamam da seni düşünerek yapması.
Üşümüyor mu?
Bence prenses muamelesi. Bu olması gereken falan demem. Ya arabayı mı ısıttı? <laughs>
Sende var zaten bir prenseslik. Senin kozmetik malzemelerine para ödemesi.
Ben istemem. Yani yap, kendi bir şey hediye olarak alıyorsa okey, hoşuma gider ama istemem. Bence
Bu biraz da kötü hissettirebilir ya.
Evet ya, aynen. Ama yine bence prenses muamelesi. Yani sonuçta ben ona gidip deodorant almıyorsam o da gidip bana ruj almayabilir. Prenses muamelesi yani. Bana öyle geliyor. Olması gereken değil.
Biraz da şey yani hani hadi bak bunları al kullan falan da hissettirebilir yani.
Yok be. Çok ofansif algıladın.
Bence yapabilir yani.
Sen ne düşünüyorsun?
Özellikle şu ne bileyim gidip MAC'ten bilmem ne renk ruj alması. Ben mesela bunu isteyemiyorum belki. Ben belki bunu kullanmıyorum.
Hmm, anladım.
Anladın mı? Yani hani böyle benim kullandıklarımı atıyorum gitmişizdir alışveriş merkezine. Ben o sırada bakınıyorumdur. İşte ben bunları alacağım diyorumdur. Kasada halletmiştir. Okey.
Ha tamam, o olur.
Yeriz onu. O tatlı. Tamam.
Prenses ama bence.
Evet. Prenses tabii olması gereken bir şey değil yani bu.
Hı hı.
Sen üşüdüğün zaman sana ceketini vermesi. Yani verin zaten bir zahmet ya.
Ay ben prenses gibi hissederim.
Ya yapması gerekiyor zaten bunu.
Ben prenses gibi hissederim. Ya niye ben üşüyünce ceketimi kimseye vermiyorum? Kadın erkeği yok bunu. Ben vermem yani.
Var.
Tamam. Benim için prenses muamelesi.
Erkekler daha az üşüyor. <laughs> Üşümeye hakları yok falan.
<laughs> Her gün günaydın iyi geceler mesajı göndermesi. Zaten yani olsun.
Yani biz birbirimize yapıyoruz bunu.
Evet.
<laughs>
Evleneceğim seninle diyorum sana. <laughs> Olması gereken kesinlikle.
Ya tabii ki de yani hani bunun zaten olması gereken bir şey. Buna çok erkekler de anlam yüklememeli, kadınlar da yüklememeli bence.
Yani evet.
Ya bu normal ya. Akışında konuşmak istiyorsan biriyle, haber almak istiyorsan günaydın diye başlatırsın, iyi geceler diye de bitirirsin.
Aynen öyle. Hastayken senin için yemek yapması.
Aa, çok tatlı.
Evet bence de tatlı bir hareket.
Çok güzel bir şey.
Yani sen hastayken birinin sana kadın erkek fark etmeden yemek yapması bence çok tatlı bir şey.
Evet. Ya erkek arkadaşım bunu yapsa ben ekstra daha mutlu olurum bu arada.
O zaman prenses muamelesi mi?
Prenses muamelesi. Direkt prenses oldum şu anda.
<laughs> Hobilerin için para harcaması.
<chuckles> Ne münasebet.
Ama şöyle düşün. Atıyorum sen seramiğe gitmek istiyorsun ama o sevmiyor ama yine de geliyor seninle ve işte o ödüyor falan gibi düşün. Ben işte ikimize seramik atölyesi için yer ayırttım.
Okey, olabilir. Ama benim hobim için sadece benim gittiğim bir hobi ise para ödemesini istemem.
Yok yani. Ya da atıyorum
Birlikte yapacaksak okey.
paten yapacaksan sana paten alıyor.
Okey, sürpriz. Ben sürprize okeyim. Sürprize açığım.
<laughs> Tamam.
Ama diğer türlü hani sana ben alacağım, sana ben yapacağım da yokum.
Ya öyle değil. Öyle bir niyeti yok. Tatlı bir yerden.
Okey.
Yani yaptığını düşün. Olması gereken mi? Prenses mi?
Prenses.
Çantanı taşıması. Ben rahatsız olurum.
Ben de çok istemem. Yani şöyle başka bir şey yapıyorumdur o anda. Tutar mısın çantamı dediğimde tutması okey.
Hı. Yani.
Ama yani şey hoşuma gitmiyor yani hani bunu da cinsiyetçilik olarak algılamayın. Ben gidiyorum, elim boş zaten, rahat da hissetmiyorum. Yanımda çantamı taşıyor. Ne gerek var?
Yani.
Yani.
Ya da alışveriş poşetini. Ben elim çok doluysa bölüşebiliriz.
Ya evet, bölüşebiliriz tabii ki de. Ya ben şeyi de sevmiyorum böyle yani arkadaşlarım da bunu yapıyor. Yürüyoruz, her şeyi elimden almaya çalışıyorlar. Ben zaten zorlandığım zaman sana söylerim.
Seni iş yerinden alması.
Beni iş yerimden alamaz. <laughs>
Bence prenses muamelesi.
Evet ama zor durumdaysam, atıyorum arabam arızalandı, işte ne bileyim gidemiyorum bir yere, işte bir şey, onun işi gücü yok, okey, prenses muamelesi.
Hı hı.
Ama onun dışında öyle bir zorunluluk bilmiyorum ya, bilmiyorum ben, no.
Hı. Ya bence genel öyle ya.
Ben çok böyle şey de istemiyorum yani sürekli zaten hani her an mıç mıç olalım istemiyorum ya, belki de o anda her zaman olmasın, arada olsun istiyor olabilirim, bilemiyorum.
Bence tatlı. Hı, evet. Ya kendi alanım olsun isterim. Emrivaki sevmem mesela bir anda bir yerden çıksın.
Evet.
Ama böyle konuştuğumuzda ben alırım seni dediğinde "Aa, okey" falan olurum yani. Ayakkabını bağlaması senin için.
Ay çok tatlı.
Evet, prenses muamelesi.
Prenses, prenses ötesi. Bağlarım yırtıldıktan sonra o an çünkü gerçekten ihtiyacım var ve hani o senin önünde eğilip onu bağlamaya kendi hiçbir şekilde içselleştirmeyen, egoistlik yapmayan bir adam prenses muamelesi yapıyor bize yani.
Tartışmadan sonra seni arayıp sakinleşmeye çalışıyor. Olması gereken ya yani.
Zaten yani millet nasıl bir kavga yaşıyor acaba, ben anlamadım yani.
Bazıları çok toksik yani devam ediyor kavgalar.
No. Yokuz.
Görüşmek için senin müsaitliğini kolluyor sadece. Olması gereken.
Ama onun da olmaz. Yani sadece benim müsaitliğimi şey yapması, kendisinin buna her an hazır oluyormuş gibi hissettirmesi bana no ya.
Hmm.
Yani orta yolu bulabiliyorsak okey ama bu şey gibi mi ya? Planı bana işte sürekli soruyor. Bu saatte mi, bugün de mi falan diye. Okey o zaman.
Hayır yani şey atıyorum ne zaman boşsun şu gün boşum tamam o gün bir şey yapalım. Ya da başka olması gereken.
Zaten ben anlamamışım onu. Aynen.
<laughs> Şimdi ben de anladım.
<chuckles> Şöyle.
Buluşmaya gelirken senin sevdiğin atıştırmalığı getiriyor.
Tatlı.
Bence de tatlı. Yani olması gereken değil bu düşünceli bir hareket.
Çok düşünen yoktur bunu muhtemelen. Vardır da yani hani herkes yapmıyor.
Olanı da biz üzdük falan diyormuşum.
<chuckles>
<laughs> Yani tatlı bir hareket.
Evet.
Ama bunlar bence kimden ve nasıl geldiğine de bağlı.
Tabii ki de.
Senin istediğin insandan gelmediği sürece zaten rahatsız ediyor. İstediğin insandan geldiğinde de olması gereken dediğin şeyleri prenses muamelesi olarak görebiliyorsun bence. Ah biz kadınlar da az değiliz de.
Değiliz. Vallahi ben bazen acıyorum yani erkeklere.
Ama onlar da kendi isteklerine göre yapıyorlar.
Bazen.
Sonuçta onlar da beğenip gerçi bazen <laughs> sallamıyorlar da diyebilirim yani. Bizim kadar şey düşünmüyorlar. Sen yorulduğunda dinlen, kalanını ben hallederim diyor.
Çok tatlı.
Ha, halleder misin gerçekten?
Prenses. Gerçekten yapar mısın bunu?
Bence aşırı güzel bir hareket. Yani birinin hayatını kolaylaştırmak onun için.
Evet, bunu isteyerek yapıyorsa özellikle bayağı tatlı bir hareket
Evet. Düşünerek yapması, sana zaman ayırması vesaire. Ya çünkü istediğinde bile yardım <laughs> etmeyen insanlar var ve bence çok saçma bir şey.
oluyor. Ha. Yolculuğa çıkarken valizine gizlice bir not bırakması.
Çok tatlı bir hareket bence. Prenses muamelesi. Ama ben istemediğim birinden gelirse de sinirlenirim. Ben tatile gelmişim, ne not yazıyorsun, ne kendini hatırlatıyorsun diye.
Ne olacak be? Ne olacak? Al notu oku, rahatsız oluyorsan at yani. Ne sinirleneceğim?
Prenses muamelesi.
Bence de.
Güzel bir şey bence. Ama dediğim gibi işte ne niyetle yazdı anladın mı? İşte tatile gittin, beni de unutma ama gibi bir şey anladın mı?
Seni çok özleyeceğim.
Öyle bir yerden geliyorsa da sinirlenirim.
Tamam.
Ya işte bilmiyorum, bu mesleği artık sevmemeye başladım anladın mı?
Bilmiyorum.
Hep altında bir şey arıyorum. Acaba bundan mı oldu?
Evet.
Böyle mi hissetti de yaptı falan gibi.
Biraz şey olmamız lazım. İnsanları görmemiz lazım. Yani altındaki sebepleri aramak yerine o ana odaklanmak lazım.
Evet.
Küçük bir başarını, örneğin sınav ya da işte işteki terfini falan bir sürprizle kutlaması. Çok tatlı bir şey.
Hmm, evet. Emrivaki olmasın ama.
Hayır, atıyorum beraber yaşıyorsunuz. Örnek veriyorum. Eve geldi. Siz gün içinde konuştunuz. Hayatım işte şey işte terfi aldım. Tebrik ederim hayatım. Sonra eve geliyor. Elinde güzel bir pasta.
Tamam, çok güzel bir şey bence.
Güzel bir şarapla.
Bence prenses muamelesi.
Bence de. Ya bu tarz düşünceler...
Hayır ya, olması gereken.
Ya yürü git.
Abi niye kutlamayalım ki? Ben terfi aldıysam kutlayalım yani.
Tamam da o anda kutluyor. Bir de belki 2-3 gün sonra yemeğe gideceksiniz. Adam o gün aldığın şeyi kutlamak istiyor, terfiyi.
Yapacak zaten. Niye az atama ediyoruz kadınlar?
Ya yukarıda nelere şey dedik, buna mı olması gereken diyorsun, prenses dedik.
<clears throat> Hayır, bu bence olması gereken.
Bence prenses.
İşte ben de böyle dengesiz bir insanım.
Yapmayan da vardır. Yapmayan vardır.
<laughs>
Kendiliğinden özel günlerinizi hatırlayan ve plan yapan. Olması gereken bu.
Tam bu da olması gereken, ikisi de benzer bence.
Yani ama o senin bir başarın.
Tam özel günü hatırlamak zorunda.
Bu ikimizin ortak.
Özel olmayan ekstrem bir günü zaten bir şey yap, anladın mı?
Bence de.
Ya o ilişkinin şeyidir ya hani, tatlılığı.
Anladın mı dostum? <laughs> Senin park cezalarını ödüyor.
Yani ödemek zorunda değil tabii ki de benim cezalarımı ödemesi hoşuma gider. Prenses muamelesi diyebilirim. Ama zorunda değil tabii ki de, ben yapmışım o cezayı.
Görünüşüne iltifat etmesi.
Zaten edecek tabii ki de.
Ciddi mi?
Çok ciddiyim.
Yani bir yerden prenses muamelesi gibi geliyor bana.
Hayır yani zaten ben de onu aynı şekilde yükseltmeliyim. O da beni yükseltmeli.
Hmm.
Ben böyle düşünüyorum. Çünkü bir noktada gazla çalışıyoruz ya hepimiz hani. Hani şey değilim yani. Ay bugün ne kadar güzel olmuşsun hayatım dediğini. Ay teşekkür ederim canım benim derim. Ama hani söyleyeceksin zaten. Benim bunu duymaya ihtiyacım var. Senin de benden bunu duymaya ihtiyacın var bence.
Hmm.
Hani bu ay ne güzel beni çok beğendi olmam yani.
Tamam, anladım. Benim söyleyeceklerim bu kadar, soracaklarım da. Senin var mı ekleyeceğin bir şey?
Yok.
<laughs>
<laughs> Yani prenses muamelesi görmek hoşumuza gidiyor tabii ki de, bunu söyleyebiliriz.
Hı.
En böyle ben işte dominantım, ben güçlüyüm, ben şöyleyim diye kendini prenses olmadığını belirten kadınların bile bazı durumlarda hoşuna gidiyor.
Evet.
Ama erkeklerin de hoşuna gidiyor.
Bence de. Ve alışık olmadığımız için <laughs> bazen kaldıramıyoruz yani.
Bu bizim hoşumuza gitmiyor bu arada.
Evet, alışık olunmaması kötü bir durum.
Evet. Yani evet, doğru yanlış bilemem ama hani bir noktada bizim aa çok tatlı dediğimiz şeyleri erkeklerin de aa çok tatlı demesi bizde böyle bir oluyor.
Evet.
Rus, yalan söyleyemeyeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve abone olun, yorum yapın, arkadaşlarınıza atın lütfen.
Hepsini yapın.
<laughs> O zaman sizi öpüyoruz.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.